Evet, Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulullah ve ala alihi ve sahbihi evliyallah. Tabi Seyyid bu kasidelerde e, Doğu gençliğine bir takım açıkça bazı tavsiyelerde bulunuyor. İnnemâ yücdi. Yücdi kelimesi ecda fiilinin mudaradır. Ecda yücdi fayda vermek anlamındadır. Ecda yücdi icdaun. Diyor innema yücdi ancak fayda verir. Cihadun arimun. Sizin yok, burayı okuduk. Burayı okuduk. Ya şebaben Nili. Sanırım orasıydı. Evet. Ya şebaben Nili mâzâ veyhakum. Ey Nil gençliği, Nil nehrini kastederek, yani ey Nil nehrinin etrafında olan o e, Nil kenarlarında yaşamakta olan gençler, mâzâ, ne var sizde? Ne yapıyorsunuz? Yani mâzâ ta'melûn, mâzâ tef'alûn, ne yapıyorsunuz? Veyhakum, veyhakum taltif kelimesidir. Yani konuşmanın akışı içerisinde muhatabınızı böyle hani bazen sitem edersiniz bazı ifadelerle, bazen de taltif edersiniz. Arap kelamında mesele veyh taltif içindir. Ama veyl sitem içindir. La ebalek ve la ummelek, bunlar yine ne içindir? Yok, onlar da sitemdir. Evet. Bu şey taltif ifadesidir. Ve hakkına size rahmet olsun. Efe entum haythu yuhyikum dua. Siz acaba bir duanın sizi dirilteceği, bir davetin, bir çağrının yapıldığı yerde misiniz? Yani sizi diriltmeye, milletinizi, toplumunuzu diriltecek bir şeye davette misiniz? O davete icabet ediyor musunuz? Ya şebaben naimen müstennisen. Bak ikincisi fedir, sin değil. Kezevatil hidri fi zillil hiba. Ey diyor nazik, narin gençlik. Naim, narin. Yani fazla böyle zor işler, güçlü işler, büyük işler yapmaya muktedir olmayan ey narin gençlik ve müstenifen, ve o kadar narin ki <clears throat> affedersiniz, kadınlaşmış gençlik diyor. Müstenifen kadınlaşmış. Yani normalde kadınlar narindir. Onlar naziktir. Onlar büyük işleri yapmazlar. Ama bugün gençliğimizde maalesef öyle olmuş. Öyle müstenif, yani kadınlaşmış ki kezevatil hidri fi zillil hiba. Hiba çadır. Biz ona kon diyorduk. İşte diyor çadırın gölgesindeki e, peçeli kızlar gibi, peçeli kadınlar gibi kadınlaşmış ey narin gençlik. Zevatil hidir yani örtülü, örtünün altına arkasına saklanan e, kadınlar anlamında. Evet. Ya şebaben, ey o gençlik ki hemmu tafihen muhtakira, ey tafih yani bir kıymeti olmayan, kıymetsiz, değersiz gençlik. Muhtakara, ey horlanan gençlik. Te'neful ecyalu minhu fizdira, öyle tafih, değersiz, hakir bir gençlik ki geçmiş nesiller, ecyal cilin çoğulu, yani geçmiş nesiller fizdiran onu küçümseyerek ondan burun kıvırırlar. Yani o kadar değersiz bir gençlik ki geçmiş nesiller bunu görseydi ona burun kıvırıp bakmazlardı bile. Ki mesela düşünün e, Üsame radıyallahu teala anhu, Resulullah onu <clears throat> vefatından önce Şam üzerine göndereceği orduya komutan yapınca kaç yaşındaydı? on sekiz yaşında. Bizim bugün on sekiz yaşındaki gençlerimiz hala çikolata için ağlıyorlar. Evet. Ya şebaben hemmuhu lezzatuhu. Ey derdi, lezzetleri, şehvetleri olan gençlik.
fehuve yahya beyne ke'sin ve khana. Kadah ile yani şarap. Kadahi ile khana fuhuş. Khana aslında e, şey anlamında, fesat anlamında. Yani fesat ile kadah arasında yaşayan gençlik. Yani senin derdin buysa ne yapabilirsin? Ya şebaben kasuret amaluhu ke haşaşil ardı mermahul gıda. Ey emel ve arzuları kısa olan, yani değersiz olan, yücel olmayan, yüksek hedefleri olmayan gençlik. Emelleri ki haşaş ardı, yerdeki haşerat gibi. Haşaş ard, haşerat. Hani hadiste geçiyor ya, te'kulu min haşaş ardı. Yani böcek böcek, yerin böcekleri vesaire. Haşerat. Ee, işte emelleri yerdeki böcekler gibi kısa olan ve marmahul gıda. Bütün maksadı, hedefi beslenmek, yani karın doyurmak olan gençlik. Ya şebaben nükiben nilu bihi fil emani ve teallatil vida. Ey o gençlik ki Nil'in musibeti olmuş gençlik. Nükibe Nilu, yani Nil bihi o gençlikle musibete uğramış. Nükibe biliyorsunuz hani nekbetu falan diyorlar ya. Nekbe başa gelen üzücü olay. Evet. Şeyler nekbe diyorlar bu Filistin'deki bazı olaylara nekbe diyorlar. İşte Nil o gençlikle musibete uğramış, fecaate uğramış. Fil emani hem arzularında, emani ümniyetin çoğulu, hem ve teallatil vida, o parlak bazı şeyler için ileri süreceği bahanelerde genç Nil bu gençlikle musibete uğramış. Yani arzuları açısından bu gençliğin hem Nil'in arzuları, tabi Nil'in arzuları derken yani Nil'in etrafındaki milletlerin arzuları bu manada ve onların bazı şeyler için gösterdikleri gerekçeler yönünde e, bu gençlik Nil'in bütün arzularını ne yapmıştır? Yok etmiştir. Ya şebaben Nil'i Ey Nil'in gençliği, hel absartumu fi fete Sudani keyfe şuhada. O Sudan genci, Sudan genci dedi Ubeyde. Bundan önceki kaside onunla ilgiliydi. Siz onda şehitlerin nasıl olduğunu, ne kadar nasıl büyük olduğunu görmediniz mi? Yani onu niye örnek almıyorsunuz? Ummiral, evet, imanu diyor, iman, ha, umrul imani bil hakkı lehu muhcetun harra fecadet bil fida. <clears throat> Diyor, umrul imani bil hakkı, hakka olan iman ömrü onun ruhuydu. Yani onun ruhu, onun onu ayakta tutan o imanın ömrüydü. Lehu umrul imani bil hakkı lehu muhcetun harra. O harra şey anlamında arkadaşlar. Çok sıcak. Yani o im, hakka olan iman onun için sıcak bir ruhtu. Fecadet, o da ne yaptı? O ruh cömertlik yaptı. Neyle? Bil fidai. Kendini fida, hedefine, maksadına fida ederek onu, o ruh onu verdi. Ya şebaben Nili, ey Nil gençliği, hâzâ meselun, bu Ubeyde bir örnektir. Kimin için? Li celalil mevti fi zillil iba. İba yani izzetli durmanın gölgesinde olan ölümün, yüce ölümün bir örneğidir. Yani Ubeyde, Allah rahmet etsin, o izzetli olmanın, o izzetle yaşamanın içerisinde vefatı yüce bir vefattı. İşte Ubeyde o şerefli, onurlu, yüce vefatın bir örneğidir. Ma yekûlü şi'ru fî hâzâ. Şiir bununla ilgili ne söyleyebilir? Ve mâ hîletü şi'ri. Şiirin hilesi ne olabilir? Ve mâ tavkur rafâ. Ağıtın gücü nedir? Yani şiirimle ne yapabilirim ki? Sadece üzüntümü dile getiriyorum. Mevkifun celle ani'ş-şi'ri. Ubeyde'nin o konumu şiirle ifade etmekten çok daha yücedir. Fehel yukmilu tarihu bed'eş-şuara. Acaba tarih Şairlerin başlangıcını, yani bed eşşar şuarai, şairlerin şiirinin başlangıcını acaba tarih tamamlar mı diye nokta koyuyor. Evet arkadaşlar, burada duralım. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.